Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz. Cengo da yanımızda. Cengo, ses çıkarsana.
Arkadaşlar, ben bu işlemleri yapıyorum. O da
<laughs> Cengo burada işlemleri yapıyor. Biz de şimdi dünyamızda ne olaylar yaşanıyor diye baktık şöyle. Biz de bakalım.
Aras, çok kötü şeyler oluyor.
Cengo, ne oluyor? Cengo.
Abi dünya patlayacak falan diyor.
Cengo, ben şuradan bir kola içeyim. Dur. Tamam.
Oğlum ben burada ne diyorum, sen orada kola diyorsun.
Tamam o zaman ben. Tamam o zaman sen burada hemen dünya patlamasın diye işlemleri tamamla, ben de hemen geliyorum.
Tamam, ben
Arkadaşlar, şöyle silahları bile alalım. Dur, yanlışlıkla vurdum.
Ben burada işlem yapamam dünya patlamasın diye. Ben burada işlem yapamam. Dünya patlamasın.
Evet arkadaşlar. Hemen çıkalım. Evet.
Aras, çabuk ol, ben hallediyorum şu an.
Tamamdır. Arkadaşlar, kahraman arabamız havalı. <laughs> Hemen şöyle yeri açtık. Cengo gelip kapıyı kapat.
Aras, bir şey demeyi unutmadın mı?
Ne demeyeyim?
Arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın demedim mi?
Onu sonunda söyleyeceğim.
Ben en sonunda söylemiyorum.
Koş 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 koş. Dur, dur.
Şu dişlere bak be.
Cengo, hemen işlemleri bırakıp kapıyı kapatır mısın? Ya da ben kapatırım, boş ver. He, kapattım kapıyı, tamam. Cengo, ben gidiyorum.
Tamam.
Sen de işlemleri dünya patlamasın diye şey yap. Evet arkadaşlar. Cengo da işlemleri yapıyor.
Hallettik Aras.
Halletmedik Cengo da. Mavi ışık var Cengo.
Tamam, hallediyorum.
Hallet.
Ben Yanlışlıkla.
Daha. Aa, tamam arkadaşlar, ilk önce bu olay oldu. Arkadaşlar, hemen şuradan şey gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aras, mavi gitti mi?
Arkadaşlar buraya Arkadaşlar, böyle bir yer var. Buranın içine hırsızlar basmış ama gitmiş. Hemen şöyle. Arkadaşlar, oradan ses mi geldi? Bu ne?
Ne oldu?
Arkadaşlar!
Dünya mı patlıyor?
Hırsız bu mu? <laughs> Dur, dur arkadaşlar, hırsız galiba. Dur Cengo, hırsızı galiba ama.
Aras, hallettik.
Cengo hala dur, kameraya bakıyorum. Cengo, sen bilgisayara bak.
Tamam. Dur lan, bilgisayar bozulacak.
Sen hala bak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kameralardan şu anda Cengo dünya polis yeri başlıyor Cengo. Cengo, hemen geliyorum.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar.
Buradan
Arkadaşlar, korunacak bir demir bir otobüs çıkardık.
Arkadaşlar bizim polisleri orada. Oha, uzaktan kapıyı bile açabiliyorum.
Açarsın oğlum.
Çünkü ben Naruto'yum.
Ben de saçma salak bir şey oldum. Ama havalı. Aras hallettik her şeyi.
Hallettik mi? Tamam. Ben de hemen demir şeyimizi takip. Evet arkadaşlar, Cengo'nun yanına geldik. Hemen şöyle. Bakalım bilgisayarı. Cengo burada hala tamamlanmadı diyor. Gerçekten şaka mı yapıyorsun? Ejes Scranted diye bir şey diyor. İşte o daha. Tamam.
Aras yes de evin patlasın mı patlamasın mı diyor. Yes dersen ev patlamıyor biliyorum ben. Yes dedim ben.
Cengo yes demek patlamak demek. Sen daha İngilizce mi bilmiyorsun?
Oğlum, evet.
Cengo burada daha sen işlemlere girmemişsin ki.
Girdim işte şu an. Oğlum Aras
Cengo buradaki bilgisayarda. Ekrana baksana. Arkadaşlar görüyor musunuz? Cengo daha işlemlere girmemiş.
Ben bir bok bilmiyorum.
Tamam ya.
Ha? Ha?
Evet arkadaşlar şöyle elimizi okuttuk, tamamdır. Hemen şöyle bakalım.
Aras hallettim.
Tamamdır. Cengo tamamdır. Şimdi ben de bir rahatlamak şimdi kolay iş.
Bu koladayken ben burada işlemleri yapıyorum. Neredesin lan?
Cengo burada polis motoru var. Polis yerimizde. Tamam. Ben de üst kata çıkıyorum Cengo koruma için. Dur, ters taraftan çıkıyormuş. Ben şöyle. Cengo helikopter uçağı var. Cengo helikopter uçağı.
Tamam.
Yanlışlıkla Robux'la <laughs> alıyorum. Tabii ki de Robux'umuz olmadığı için, daha almadığımız için reklam izleyerek alacağım. Reklamlar aranıyor diyor. <laughs> Şu anda reklamla helikopter alıyorum Cengo, farkında mısın? Ben burada helikopter almaya çalışıyorum. Sen hala orada işler yapıyorsun. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada nerede? Dur. Şöyle şöyle. Yok. Allah Allah. Heh. Arkadaşlar nereye girdik biz? Şöyle.
Aras öldü.
Cengo çok öldün ya. Biz senin özel gücün vardı. Kalkabilirsin.
Aa, doğru lan, özel gücüm var. Unuttum ben de ha. Korktum yani özel.
Arkadaşlar avatarımızı değiştirelim. Şu anda özel güçlü halimden çıkıyorum.
Bacon kafaya dönüşüyorum. <laughs> O ne biçim ses lan?
Arkadaşlar güçsüz halime geldim. Nasıl?
Çok kötü.
Farazi, terazi, cezası Allah.
Allah'ın cezası.
Cengo ne yapıyorsun? Cengo kameralara bakıyorum.
Hırsız girdi oğlum.
Cengo! Sistemi mi patlatıyorsun Allah seni?
Çocuk
Cengo sallanma yaşanıyor.
Baba, bu baba, bu baba.
Cengo!
Kamera nerede?
Cengo! Cengo sallanma yaşanıyor.
Bana ne?
Allah Allah Allah.
Aras gizli oda buldum.
Heh. Cengo senin yüzünden sallanma yaşanıyor. Dur dur.
Aras ben valla otobüs çalıyorum, kaçıyorum. Bu ne biçim yer?
Cengo kaçamazsın. Ona insanları sokacağız ve dünyamızdan insanları koruyacağız. Cengo.
Aras diyorum ben çıkıyorum laboratuvardan. 2 dakika. İnsanları alacağım, haber vereceğim onlara.
Cengo ben insanları almaya gidiyorum.
Dur.
Cengo kapıyı kapatırsın.
Nerede?
Hoşça kal.
Beni bekle. Beni bekle.
<laughs> Vallahi baklı.
Dur lan, beni bekle.
Sen benim arkama ön.
Dur oğlum, daha kapıyı kapatmadım. Dur. Orada bekle.
Dur bekledim.
Hayır. Aras dur. Öteki kapıdan geleceğim. Aras sen kapatırsan. Ha?
Cengo kapı... Tamam hemen kapıları da kapat.
Nasıl kapattın?
Kapattım çünkü benim özel güçlerim var. Nerede? Ne? Ne?
Evet arkadaşlar, şimdilik insanları almaya gidiyoruz. Arkadaşlar ara beni.
Ben sürücü olsana inansınlar.
Cengo biz kahraman.
Ne haber verin, biz kahramanız derim falan. Sohbetten ama.
Dur bekle.
Biz kahramanız.
Cengo. Şimdi sen in arabadan, insanların yanına git. Biz kahramanız. Bu dünya patlayacak. Sizi demir bir otobüse bindirmek istiyoruz. Bu korunaklı bir otobüste. Arkadaşlar şu anda Cengo gitti. Bekliyoruz.
Gelin.
Cengo gelin mi denilir öyle ya?
Biz kahraman.
Biz kahramanız. Bu dünya patlamak üzere. Enerjisi çok çok yükseldiği için.
Dünya patlayacak. Acilen otobüsümüze binin.
Biz kahraman. Ya patlayacak acilen otobüse. Hepin mi?
Evet.
Dur. Beyaz otobüse binin. Olmaz abi, olmaz. Oha!
Bindi. Dünya patlayacak, sen de gel. Orası
Oğlum! Oğlum!
Ne oldu?
Cengo sen... <laughs> Cengo komik birisi bindi otobüse.
Oğlum at onu.
Cengo da korunmak istiyor.
Aras beni bekle. Dur lan, kaç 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 kaç.
Cengo gel. Gel artık.
Oğlum harbi çocuğu kandırdık.
Evet lan. Şu anda bizim korunaklı yerimize gidiyoruz.
Biz çocuğu kandırdık mı şimdi?
Cengo ne yaptın Allah aşkına?
Ne bileyim ne yaptığımı. Geldik arkadaşlar.
Gelmedin.
Nasıl lan?
Evet. Dur Ben.
Ay sen mi sürüyorsun ben mi sürüyorum?
Nereye gidiyoruz? Cengo nereye gidiyoruz dedi. Bizim korunaklı yerimize gidiyoruz de.
Korunaklı yere.
Bizim korunaklı yerimize gidiyoruz desene salak.
Salam evet.
Dur şuradan şöyle iyi bir geçiş.
Geldik. Geldik.
Canım gelsene, geldik zaten. Çocuk içeri girdi.
Çocuğu oda arkadaşı yapma sakın.
Yapacağım. O da arkadaş yaptım bile.
Yapma. Yaptın mı? Çocuk yerinde dur çocuk. Tamam inşallah evet der. O evet dedi. Az yürü yürü yürü.
Gelin. Dur canım, gelin yazdım. Gelin gelin.
Aras neredesin?
Bırak burada çocuğu.
Bıraktım. Bırakamıyorum oğlum.
Cengo ya. Şimdilik işlemlere başlayacağız. Başlayacağız.
Çocuk Türkmüş lan.
İşlemleri.
Dünyanın patlamasının engelleme işlemleri.
Dur.
Korkma, biz süper kahramanız.
Çocuk evet dedi. Tamam dur gel. Çocuğu ben şimdi işlemlere götüreceğim. Cengo çocuğa yazsana.
Burası yazıyor.
Neden beni aldınız? Cengo çocuğa...
İşlemlerin oraya getirdik.
Dur Cengo onu yazma. Çünkü sen de kahraman olacaksın yaz. Çünkü sen de kahraman olacaksın.
As bende gelmedi. Dur lan. Çünkü sen de kahraman olacaksın.
Cengo onu ben yazdım zaten.
Aynı bizim gibi.
Brookhaven patlarsa ne olacak o zaman? Çocuk kendini sıfırladı lan.
Oğlum çocuk öldü. Dur. Dur Cengo.
Oğlum çocuk bizden korktu ya.
Bir şeyler oldu.
Ya sen mi kendini öldürdün? Lan ne oldu?
Cengo Brookhaven patlıyor.
Yemin et.
Cengo hemen işlemlere bak. Cengo bak.
Aras dur.
Son sen oradasın.
Bekle.
Bak kalan oradaki son kalan sensin. Hemen işlemleri yap.
Tamam yapalım.
Hemen.
Çocuğu sen bul buraya getir.
Dur.
Ya Aras ya gel. Geliyorsunuz mu?
Gelmiyoruz dur.
Başka kişileri topla o zaman.
Cengo hemen.
Ben senin yanına geliyorum, bana ne? Ben senin yanına geliyorum.
Cengo bana uymadılar.
Neden?
Yalancılar dedi bana. O zaman Cengo birilerinin evlere gidip bir tane tabelaya yazacağım. Cengo demir otobüs tam bizim güvenli yerin orada.
Aras geldim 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 geldim. Arkamdan duman çıkıyor. Onu
Şöyle tabelaya yazdık hemen.
nereye yasak Aras?
Ben tabelaya yazdım, hemen yukarıdaki eve gidiyorum. Oyunda kaç kişi var? Hepsine söyleyeceğiz bunları. Cengo. Cengo.
Dur ben söylüyorum. Ha? Motorum.
Dur. Oradalar, oradalar, oradalar. Koş, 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 koş.
Ah Aras kilit açık, kilit açık. Lan. Hep kalbime karışık.
Az kıza göstersene.
Gösteriyorum ama o
Dur lan.
görmüyor ki.
Mesaj gönderdim.
Sen burada böyle böyle kendi başına uğraşırsan haberlerde böyle şeyler çıkar.
Çabuk. Hadi yoksa tahtalı köye gideceğiz.
Yoksa tahtalı köye gideceğiz. Cengo cehenneme gideceğiz desene oğlum.
Çabuk yoksa cehenneme gideceğiz.
Cengo bırak. Cengo
Öldürdü lan beni. Biri beni. Arslan biri beni öldürdü. Ars doğduğumuz yere gel acilen. Ne oluyor oğlum? Dur lan kızın elini tankla basacağım. Madem bizi almazsınız. Sana bir şeyler diyor mu?
Ay bana bir şeyler demiyor. Hadi çabuk güvenli yere gitmemiz gerek. Arkadaşlar Brookhaven patlıyor. O yüzden
Ars hala kayıtta mıyız lan?
evet. Salak salak.
Lan Ars neredesiniz? Evin adı ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar!